143. 143'te tabi bakıyoruz re minör arkadaş. Si bemol var. Re ile bitmiş. Re minör. Ara sıra tabi si'ler natürel oluyor. Do da arıza oluyor mu? Bakıyorum. Yok. Do da yok. Tekrar yapmıyorum. Tabi son dizekte dolap olduğu için tekrar orada bir tekrar işareti yapacağım tabi. Yine puan dorukla bitirmiş sonunda. Tabi o size kalıyor. Bitirme. Şimdi 143 etüt çalacağım şu anda. Evet arkadaşlar, 144. etütteyiz. Dizimiz tabi fa diyez var. Dizi geçmiş burada. Doğal olarak mi minör oluyor. Ama 6-7 tizleşip sonra pesleştiği için bu da mi minör armonik, melodik oluyor. Sadece diyez ve tekrar natürel olduğu zaman dikkat edin arkadaşlar. Zaten burada parmaklarda da göreceksiniz. Dizi yapmış, bir de arpej yapmış. Onun dışında farklı bir şey yok. 144. Baştan sona çalıyorum. Tekrarsız bir şekilde.
Arkadaşlar şurası yanlış oldu. İkinci dizeyin son iki ölçüsü var ya, tekrarın bittiği yerden oradan bir daha alıyorum size. Hani doğru tam şey olalım orada, tam geçelim. Fa diyez olacak. Evet. Bu şekilde bitirmiş olalım.